Özel bir istek var. Dediler ki Baysan'dan Emrah, Korhan Baysan. İbo hocam dedi, bizim için bir şarkı okur mu dedi. Ben de benim için de okur dedim. Ve bu kadar değerli güzel insan için aynı bizim.
Tamam, bu olsun. Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Mekanımıza şeref verdiniz. Nacizane burayı biz açtık. Birkaç arkadaşımla beraber. Elimizden geldiği kadar burada pandemiden önce açtık ama işte ne yapalım, pandemi geldi bize vurdu. Ayakta kalmaya çalışıyoruz, yanlış anlamayın, kusura bakmayın. Bu bir şey değil. Allah her zaman için bizi ayakta eder. Bir sıkıntı yok nefes aldığımız sürece. Ama dostlarımızın sayesinde daha da güzel olmak için eyvallah, Allah razı olsun. Baş tacısın. Dükkan sizin, kafanıza göre gelin gidin, hiç sıkıntı yok baba. Vallahi hiç önemli değil. Ama burada bir dükkanınız olduğunu bilin yani. Bir kafeniz olduğunu bilin. Eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla. Bu arada çocuk oyun alanımız da var, onu da söyleyeyim mi? Ondan sonra Adem abi nerede? Yukarıda mescit de var, onu da söyleyeyim. <laughs> Sıkıntı yok. Oyun alanı da var yukarıda. <laughs> Aynen. Bekliyorum sizi her zaman. Şimdi ben ne söyleyeyim abi sen? Zaten hep onu söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Seviyorum baba. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümüzde. C'deyiz baba. Şunu bir